Selamünaleyküm arkadaşlar. Allahu Teala bizlere hediyeler gönderiyor. Bizim tefekkür etmemizi istiyor. Mesela bize odunla, ağaçlardan armut, zeytin, muz, elma, portakal, mandalina bu gibi meyveler, şeyler gönderiyor. Bak bir de mandalinayı Allah Teala dilim dilim ayırıyor bizim için. Mesela elma sert mesela ısırdın mı şey değil ama mandalina ısırsan hep üstüne başına sıçrar. Bak Allah Teala sanki üstümüze sıçramasın diye sanki dilim dilim göndermiş bir de. Şimdi Allah Teala mesela portakal düşünelim. Allah Teala'nın bize gönderdiği portakalın rengine bakıyoruz. Rengi gözümüzün hoşuna gidiyor. Kokusunu kokluyoruz. Burnumuzun hoşuna gidiyor kokusu da. Tadı ağzımızın, damağımızın hoşuna gidiyor. İçindeki besinler de vücudumuzu besliyor bu portakalın. Herhangi bir meyveyi de düşünebiliriz. Portakaldan örnek verdik. Bakın Allah'tan bize gönderdiği nimetleri, yani bizi tanımayan, bizi sevmeyen, ihtiyaçlarımızı bilmeyen ağaçtan, inekten, arıdan, tavuktan, topraktan, bunlardan bilmek olmaz değil mi? Ağaç benim gözümün hangi rengi seveceğini, burnumun hangi kokudan hoşlanacağını, değil mi? Ağzımın hangi tattan hoşlanacağını, benim vücudumun hangi besinlere ihtiyaç olduğunu ağaç nereden bilecek? Toprak nereden bilecek? Ya inek nereden bilecek bana süt versin? Arı nereden bilecek bana o balı versin? Değil mi? Yani ineğin kendinden haberi yok belki. O önüne koyuyorsun yemi veya çıkarıyorsun meraya. Otluyor. Arı bizi sevdiği için yapmış olsa ilk fırsatını bulduğu yerde bizi sokmaz. <laughs> Yani bizim için yapmadı ortada. Yaptırılıyor demek ki onlara bu. Yani yaptırana bakacaksın. Yaptıranı göreceğiz. Bütün bunları bize veren, bizi yaratan, bizi seven, ihtiyaçlarımızı bilen, bizi tanıyan, ilmi ezeli ve sonsuz olan Allah'tır Celle Celaluhu. Yani bu kadar açık olan bir şeyi niye göremiyoruz? Neden bu bilgiler ders kitaplarında yazmıyor? Neden bu bilgiler öğretmenler tarafından anlatılmıyor? Yani bize rahmetli Çantacı Necmi abi vardı, anlatıyordu. Diyor bize diyor dünyanın döndüğünü anlatıyorlar diyor. Tamam sen onu anlat diyor, bir de döndüreni de tanıt diyor. Tamam dünya dönüyor da bir de döndüreni tanıt. Yani bir de yaşatanı tanıt, bir de yaratanı tanıt. Tamam bu yaratılmış bir sürü şeyleri tanıtıyorsun, bir de yaratanı tanıt. Bir araba var arkadaşlar. Araba gidiyor gidiyor gidiyor. Kırmızı ışıkta duruyor. Yeşil ışık yandı mı gidiyor gidiyor. Dönemeç geldi mi dönüyor. İşte düz gidiyor, sağa dönüyor, sola dönüyor. Hep böyle intizamlı, böyle hani düzenli işler yapıyor. Kimse buna der mi bu araba kendi kendine gidiyor? Bunun bir sürücüsü yok denebilir mi? Kimse diyemez değil mi? Kendi kendine gidiyorsa da el frenini çekik unuttun. Dümdüz gider, kırmızı ışıkta durmaz. Yeşil ışıkta yandı mı gitmez. Yani hep gider o zaman el freninden dolayıysa. Ama bu kırmızıda duruyor, yeşilde gidiyor, dönemeç yeri geldi mi dönüyor.
Değil mi? Durmaya kalkma yerlerine dikkat ediyor. Demek ki dersin ki bunu süren birisi var yani. Akıl sahibi, hani aklı yerinde olan, bilen, nasıl kullanacağını arabayı bilen vesaire birisi var dersin. Yani kendi kendine gidiyor demezsin. Bizim dünyamız da dönüyor. Hem de kaç bin kilometre hızla dönüyor. Bak evlerimiz sarsılmıyor. Denizlerimiz dökülmüyor. Başımız dönmüyor. Bak Allah Teala ne kadar güzel böyle şey yapıyor değil mi döndüğümü? Bize hiç rahatsızlık vermiyor. Nasıl ki arabanın o intizamlı, düzenli, güzel sürüşüne, hani durması gereken yerde duruyor, gitmesi gereken yerde duruyor. Yaya geçidindeyken yol veriyor. Onlar geçiyor, ondan sonra kendi gidiyor. Ne demek bunu yapan biri olması lazım. Arabanın el frenini çekip unutmuş. Kendi başına olsa hiçbir yerde durmaz. Dümdüz gider. Bir yere çarpar anca öyle durur, duracaksa da. Dünyamızda demek ki bir düzenli bir şekilde bir dönüyorsa, bir şey varsa bunu bir yapan var. Yaratan Allah Teala. Döndüğünü anlatıyorlar. Döndüren de tanıt. Niye sadece tek şey yapıyorsun? Yani sen eve geldin mesela. Evde kimse yok. Ama bir baktın ocakta mis gibi tereyağlı pilav yapılmış. Kuru fasulye yapılmış. Baktın sen giderken ev dağınıktı. Bir baktın evin her yeri toparlanmış, tertemiz olmuş. İşte çamaşırların yıkanmış, yatağın toplanmış. Ama evde kimse yok. Sen bunu o zaman şöyle mi dersin ya? Evde kimse yok, ben kimseyi göremiyorum. O zaman bunlar, yani ben bir yapanı göremezsen dersin ki illa ki bunu biri yaptı. Ya evliysen ya hanımım yaptı dersin. Evli değilsen annem yaptı dersin. Ben evde birini görmesem de şu an illa ki bunu biri yaptı dersin yani. Bunu saçma sapan sebeplere havale etmezsin. İşte rüzgar esti, fırtına koptu, kasırga oldu, işte şiddetli bir rüzgar geldi, pirinç döküldü, oradan tereyağı kendi kendine çıktı. Saçma sapan bir hikaye uydurmazsın yani, onu demeye çalışıyorum. Ya bunu <laughs> bir de senin en sevdiğin yemeklerse düşün onlar. Tam senin ağız tadına göre ise. Ya sevmediğin bir yemekse lan bu beni tanıyor, hani bunu yapan kişi beni tanımıyor mu ya? Ben bunu hiç sevmem. Bakıyorsun senin en sevdiğin yemek işte tereyağlı pilav, işte kuru fasulye yemeği güzel böyle. İşte güzel salata da yapılmış. Bak hep senin damak tadına göre, tam böyle sana göre ayarlanmış. Dersin ki işte bak bunu beni seven, birini tanıyan, benim ihtiyaçlarımı bilen birisi yapmış. İşte bunu bak bana annem yapmış dersin. Annem beni tanıyor, seviyor, biliyor. İhtiyaçlarımı biliyor, neyi sevdiğimi biliyor. Gördün mü? Evde olmasa bile saçma sapan şeylere havale etmezsin onu. Bir kedi geldi. Vahşi kedi. Pis pis. Bunun kuyruğunu kesmiş biri, kim kestiyse. Hayvanın kuyruğu şey. Karapelo. Yani onu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Biz de bakıyoruz. Yani nasıl desem size. Ağaçtan çıkan meyve elma, armut, muz, işte portakal, mandalina. Bakıyorsun işte hepsi tam bize göre. Yani rengi gözümüzün hoşuna gidiyor. Kokusuna bakıyorsun, burnunun hoşuna gidiyor. Tadına bakıyorsun, ağzının hoşuna gidiyor. Tadı çok güzel. Yediğin zaman senin vücuduna faydalı böyle. Nasıl diyeyim sana, bir abur cubur bir şey yediğin zaman, çikolata gibi şeyler.
Tadı hoşuna gidebiliyor ama genelde senin sağlığına zararlı oluyor. Onlar tamam tadına tam damak, hani insanların seveceği şekerdir, yağdır. İşte bu gibi şeyler koyuyorlar içine. Tam insanların hoşuna gideceği şeyler. Ama yediğin zaman sana genellikle sağlığına zararlı oluyor. Ağırlık çöküyor, işte mideni bozabiliyor vesaire. Ama bunlar Allah-u Teala'nın yarattığı şeyler tam hem ağız tadına güzel, hem gözüne hoşuna gidiyor, hem ağzının hoşuna gidiyor. Hem de vücudunu besliyor. Sana hani mesela bir muz yediğin zaman ağırlık çökmüyor. Hatta kendine daha enerjik hissediyorsun, sağlıklı hissediyorsun. Bir portakal, bir elma yediğin zaman, değil mi? Bir çikolataya baktığın zaman onu da mesela yapan birisi olduğunu sen görmesen de biliyorsun. Diyorsun ki bunu biri yapmış. Çünkü bu benim tam ağız tadıma göre ayarlanmış. Bunu yapan kişi beni tanıyor. Biliyor insanların neden hoşlanacağını, hangi tattan hoşlanacağını. Görmesen de biliyorsun bunu yapan biri olduğunu. Hem de bakıyorsun mesela muzun nasıl ki bir kabuğu var bozulmasın diye. Lan bunu da yapan kişi bak üzerini bir poşetle kapatmış. Uzun süre bozulmadan dayansın, pislenmesin ki. Bak bunu da bir poşetle kapatmış. Niye? Uzun süre bozulmadan dursun, kirlenmesin, pislenmesin, tozlanmasın diye. Bakıyorsun meyvelerde de aynı şekilde Allah Teala meyvelerin hepsinin üstünü bir şeyle kaplamış, korumuş onları. Bir de o çikolatayı mesela açma yerleri kolaydır böyle hemen açabilirsin. Mesela muzun da üstünde böyle şey vardır. Her mandalinayı böyle hemen üstünden tak açarsın böyle. Değil mi? Bak aynı görüyorsun değil mi arkadaşlar? Düşündüğün zaman bak bunu nasıl bir çikolatayı yapan kişi her şeyi düşünmüş. Bakıyorsun meyvelerde de aynı şekilde. Onu nasıl ki sen bu çikolatayı yapan biri görmesen diyorsun ki lan bak bu üzerine kap koymuş bozulmasın diye. Hep bunları düşünerek biri yapmış diyorsun bunları. Ben görmesem de bunu birinin yaptığını kabul ediyorsun. Kendi başına olamaz diyorsun. Meyveyi, sebzeler, meyveler değil mi? Bunu da düşündüğün zaman aynı şekil. İşte insan Allah Teala zaten tefekküre davet ediyor insanları. Allah Teala yıldızlarla gökyüzüne La ilahe illAllâh Muhammedur Resulullah yazsa zaten herkes inanacak. Diyorlar imtihan sırrı o zaman ortadan kalkar. Ama burada Allah Teala irade vermiş. Sana işaretleri göstermiş. Akıl vermiş. Sen bak en basit bir şey bile bir baklava varsa baklavacıyı sen görmesen de onu bir baklavacı yapmış diyorsun. Ortada bir şiir varsa sen onu şairi görmesen de bunu bir şair yazmış. Kendi başına bir kitap varsa katip. Katibi görmesen de bunu biri yazmış diyorsun. Bir katibi var diyorsun. Gözlük varsa diyorsun ki bir gözlükçü var. Kendi başına olmuş demiyorsun. Bak bir gözlük bile bize bir gözlükçüyü gösteriyor. Onu yapanın yani sanatkarını gösteriyor. Cansız bir şey bile sanatkarını bize gösteriyor. Bunu yapan bir gözlükçü var diyorsun. Cansız bir şey. Bir gözlerimiz daha sanatlı. Gözlüğün sanatkarı olur da cansız bir şeyin. Gözlerimizin sanatkarı yok mu? Gözlüğün sanatkarı kim? Gözlükçü. Gözlerimizin sanatkarı kim? Yaratan Rabbimiz Allah-u Teala. Ondan başka üstlenen yok zaten bunu. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala kendi tanıtıyor. Benim adım Allah diye Celle Celaluhu. Ben Allah'ım diyor Celle Celaluhu. Her şeyi yaratan benim buyuruyor. İsimlerini bir sürü isimleri var Rabbimizin. Rahman ve Rahim olduğunu. Bir sürü Allah Teala'nın isimleri var bu şekilde. Şafi, şifa veren o, rızık veren o, yaratan o, yaşatan o, öldüren o, tekrar diriltecek olan o Celle Celaluhu. Hikmet sahibi olduğunu kendini öyle tanıtıyor. Bir ismi de o, hikmet sahibi Allah-u Teala. Hikmetsiz iş yapmaz, zulmetmez haşa, zerre miskal. Yani bütün her şeyi üstlenen ancak Allah-u Teala. Her şeyi yarattığını, yaşattığını, hepsini bir tek ondan başka üstlenen yok.
Yoksa herkes nereden bilecekti biz Allah Teala olduğunu? Tamam, insan bir yaratıcı olduğunu anlar da isminin Allah olduğunu Celle Celaluhu nereden bileceksin? İsimlerini nereden bileceksin Allah Teala tanıtmasaydı? Ama Allah Teala kendisini tanıtmış Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala kendisini tanıtıyor. Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde kendisini tanıtıyor. Yani her şeyi üstlenen Allah Teala bizlere irade vermiş. Doğruyu yanlışı göstermiş. Kullarım diyor bak siz benim emrettiğim gibi iman ederseniz, rızama uygun bir hayat yaşarsanız, bak ben size öldükten sonra sonsuz bir hayat yarattım. Cennet cehennem iki tane yer var. Cennet cehennem, size de irade verdim. İman edip rızama uygun bir hayat yaşarsanız, hani haramlardan sakınıp emrettiklerimi tutarsanız gideceğiniz yer ebedi cennet. Ama siz iradenizi inkarda ve isyanda kullanırsanız da gideceğiniz yer cehennem. Ben size irade verdim. Zorla buraya da götürmüyorum, buraya da götürmüyorum. Seçim senin. Yani seçim kendin yapıyorsun. İman da edebiliyorsun, inkar da edebiliyorsun. İtaat de edebiliyorsun, isyan da edebiliyorsun. Seçimi kendin yapıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Önümüzde mesela iki tane bardak var. Birinde içki var, birinde meyve suyu, su var veya ayran var. Veya şöyle söyleyeyim, cebinde param var. Markete gidip helal bir şey de alabilirsin, su alabilirsin değil mi? Ayran, meyve suyu. Veya gidip onunla içki de alabilirsin. Bak iraden var. Sen doğruya da kullanabiliyorsun iradeni, yanlışa da. Helale de harama da. Allah Teala hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu bildirmiş. Sana da seçme hakkı vermiş. Allah Teala emrettiği için doğruyu seçersen, yasakladığı için yanlıştan vazgeçersen kazanıyorsun işte. Bu. Yaratan Allah Teala olduğunu biliyorsan, sebepleri haşa, sebeplerden bilmiyorsan yaratılan şeyleri, imanın güzel demek. Bak sen elmayı ağaçtan bilmiyorsun, o sebep diyorsun. Yaratan Allah Teala diyorsun. Şifayı veren ilaç değil haşa. İlaç sebeptir. Yaratan Allah Teala, şifayı veren Allah Teala. Yoksa o ilacı içen herkesin şifa bulması lazım. Ama kimine buluyor, kimi bulamıyor. Demek ki o bir sebep. Şifa Allah Teala'dan. Bak imanın doğru olmuş oluyor bu şekilde.